Herkese selamlar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hamurunda çok az malzeme bulunan, içerisinde katı yağ olmayan, sıvı yağ ile yapabileceğiniz, irmik, şeker kullanmayacağınız çok kolay ve kıyır kıyır bir kalburabastı tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz yapımına geçelim. İyi seyirler. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlamakla başlayalım. 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su, birkaç damla da limon suyu damlatıp tencereyi ocağa alalım ve 5 dakika kaynatalım, ılımaya bırakalım. Hamuru için 1 su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, yoğurt yerine süt de kullanabilirsiniz. Öncelikle sıvı yağ ve yoğurdu çırpalım. Çok tepeleme olmayacak şekilde 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 paket de vanilya ilave edelim. İlk etapta 3 su bardağı unu kabımıza alalım, yoğurmaya başlayalım. İhtiyaç duydukça un ilavesi yapacağız. Hamurumuzun kıvamı yumuşacık bir kıvamda olması gerek. Toplamda aldığı un miktarı 3,5 su bardağı ya da unun markasına göre 4 su bardağına yakın olabilir. Zaten videoda kıvamını göstereceğim. Bu kıvama gelene kadar un ilavesi yapabilirsiniz. Hamurumuza şekil vermeye geçebiliriz. Ben şekil vermek için tırtıklı bir kesme aparatı kullandım. Cevizden biraz daha küçük parçalar koparıyoruz. Elimizle açtıktan sonra ortasına ceviz veya fındık ilave edip kapatıyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında güzelce kızarana kadar pişiriyoruz.
Hamurumuz pişince 2-3 dakika dinlendirip ters çeviriyoruz ve ılıyan şerbetimizi sıcak tatlımızın üzerine döküyoruz. Bu şekilde bir 15-20 dakika bekletip tersini çeviriyoruz. Verdiğim ölçülerden bir tepsi çıkıyor arkadaşlar. Ben boyutlarını biraz büyük yaptım. Daha küçük de yapabilirsiniz. Eğer bayrama yapmayı düşünürseniz bu tatlıyı iki ölçü yapmanızı tavsiye ediyorum. Tatlımızın tersini de çevirip bu şekilde de 3-4 saat bekletip artık servis yapabilirsiniz. Bekledikçe daha da lezzetli oluyor ve kesinlikle yumuşamıyor, kıyır kıyır oluyor. Gerçekten muhteşem bir tarif. Hem az malzemeli hem de çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Yepyeni tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.